Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere atomun analizine bakmaya çalışacağız. Anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Aşağıda Twitter adresimin linki var. Twitter'dan da ayrıca takip edebilirsiniz. Oradan da grafikleri paylaşmaya gayret gösteriyorum. Son olarak anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen son kararı kendiniz vermeye gayret gösterin sevgili dostlar. Bunları konuştuktan sonra atomdaki görüntü ne, nereye gidebilir, hedef seviyesine, destek ve direnç bölgeleri nasıl çalışıyor, onlara bir göz atacağız sevgili dostlar. Öncelikle günlükte bir bakalım. Günlükte neler oluyor, neler bitiyor. Gözümüze ilk çarpan noktalardan bir tanesinin burada oluşan kırk dört T L direnci sevgili arkadaşlar. kırk dört T L direnci korunduğu sürece buralardan geri çekilme görebiliriz ama henüz şu an için erken. Neden? Çünkü bir yükseliş trendinin bozulmadığını görüyoruz. Burada yükselen trend bozulmadığı sürece yönünün yukarı olduğunu düşünebiliriz. Buradaki trend kırılımı gelmediği sürece bu bölgeden satış gelip gelmeyeceğini konuşmak şu an için çok erken. Peki hocam kırk dört T L'den sonra bir kırılım gelir, üstünde iki veya üçüncü bar mumu kapanışı görürsek biraz sonra onun hedefini size çok daha güzel bir şekilde anlatacağım sevgili arkadaşlar. Peki alt tarafta destek seviyemiz neresi? Hangi bölgelere dikkat etmek gerekiyor? Sevgili arkadaşlar otuz iki T L desteğimiz çok çok önemli. otuz iki T L'nin altında kapanışlar gördüğümüz sürece burada oluşmuş olan bir engulflu bölge var. Buraya kadar bir geri çekilme beklerim ve alım için bu bölgelerin daha mantıklı olabileceğini, yirmi iki yirmi bir T L arasının daha mantıklı bir alım seviyesi olabileceğini konuşmak mümkün. Alt tarafta yine kritik bir destek noktamızın olduğunu görüyoruz. Birçok defa satış yiyip burayı testereli bir biçimde geçmiş ve daha sonra en son onay aşaması olan on altı doksan iki on yedi bölgesi de yine alım emirleri için güzel bölgelerden bir tanesi, altlara geri çekildikçe sevgili arkadaşlar. Ama yukarıda biraz sonra hedeflerini sizlerle beraber konuşalım. Ortalamalara bir göz atalım. Ortalamalarda yirmi bir günlük hareketli ortalama şu an için destek konumunda, birçok defa bu destek çalışmış. Burada önemli olan yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalama. Ben size iki yüz günlük hareketli ortalamanın kaçtan geçtiğini söyleyeyim. yirmi yedi on ikiden şu an için geçiyor. Bugün için geçiyor. Yani bu değişebilir, gün içerisinde gidip geliyor çünkü adı üzerinde hareketli ortalamalar. Şu andaki hareketli ortalamamız yirmi yedi on iki sevgili arkadaşlar. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bulut desteğimiz yine çalışmaya devam ediyor. Yine bulutun üzerinde kaldığımız sürece tamamıyla pozitif yönlü düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın buradaki bulut desteği kırılmadığı sürece bizim yönümüz bu şekilde yukarı olabileceğini unutmayın sevgili dostlar. Yine herkesin gözüne çarpan noktalardan bir tanesi burada ufaktan da olsa bir flama oluşturdu. Evet, bu flamanın hedefine gidip gitmeyeceği konusunda bir kanaat oluşturmak gerekiyor. O yüzden Flamanın üst bandını kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu flama kırıldığı takdirde buradaki sapı kadar yine yoluna devam edeceği görüşündeyiz. Şu bölgeye kadar da uzatmak yine mantıklı sayılabilecek hareketlerden bir tanesi olacaktır. Buradaki flamanın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü ataklar gelecektir. Şimdi günlükteki hedefleri neler? Onlara bir Fibonacci ile bir cevap vermek istiyorum. Evet, Fibonacci ile sevgili dostlar bu trend akımının yönü olarak baktığınız zaman yine altmış bir sekiz bölgesinden müthiş bir satışı getirdiğini görebiliyoruz. Bu bölgeden satış yemiş. Yine alt tarafta otuz sekiz yirmi bölgesinden bizlere destek oluşturmuş sevgili dostlar. İlk bu bölgeden sonra kırılım gelmezse, aşağı yönlü bir kırılım gelmediği sürece bu bölgenin üstünde kalırsa, kırk dört T L'nin üzerinde kalırsa görünüşte kırk dokuz T L şu an için hedef ama uzun vadedeki hedefi sevgili dostlar seksen T L olarak görünüyor. Yine bu bölgenin gidebilmesi için, bu bölgeye gidebilmesi için elli dolar direncinin üzerinde kapanışlarla beraber seksen dolara kadar görüntünün hedefi var. En azından bu ana akım trendi yirmi üç Haziran'dan yirmi Eylül'e ve en son burada oluşmuş olan on dört on beş Aralık'taki dip seviyeye göre seksen doların hedef olabileceğini konuşabiliriz sevgili dostlar. Şimdi gelin hep beraber atomun bir de haftalık grafiğine bakalım. Görüntüsü nasıl? Uzun vadedeki görüntüsü. Evet arkadaşlar, açtığım grafik haftalık ve logaritmik bir grafik. Harika bir görüntü görüyoruz. Mükemmel bir yükselen trendinin olduğunu görebiliyoruz. Yükselen bir kanalının olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunu daha da bir görselleştirmek istiyorum sizler için. Ayrıca buraya bir kanal da çizebiliriz. Bu şekilde bir kanalın olduğunu görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kanalın üstü yine baktığınız zaman yüz yirmi iki T L'ler görünüyor fakat bu kanala gelir mi bilinmez. Öncelikle kırk yedi kırk altı dolar seviyesinin üzerine çıkmamız lazım. Haftalıkta yine pozitif trendin devam ettiğini nasıl anlayabiliyoruz? Ichimoku bulutuyla bakın bulutu kırıyor, onay alıyor ve rallisini başlatıyor. Yine buluta gelip destek alıp yukarı gidiyor. Yine buluttan destek alıp yukarı gidiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda her gördüğümüz mevzu ne burada? Haftalıkta trend kırılımı geldikçe sevgili dostlar hareketin geldiğini görebiliyoruz. Bakın yine burada bir trend kırılımıyla beraber hareket gelmiş. Aynı zamanda burada haftalıkta yine bir trend kırılımı gelmiş ve hareketin devamı gelmiş sevgili dostlar. O yüzden diyoruz ki buradaki trend kırılımları önemli, hedeflerine tek tek ulaşacaktır. Yine burada hedefi kaç olabilir? Yani sadece şu trend akımının hedefi. Baktığınız zaman kısa vadede bu trendin hedefini bitirmiş durumda. Yani buradaki artık trend akımının hedefi bitmiş durumda ama yukarıda yetmiş bir yetmiş iki dolar seviyesi hala görünüyor. Şurada bakın ne demişiz? yüz altmış bir seksen bölgesi. Bak bu yüz altmış bir seksen. Peki buradaki trend akımı nereye kadar gitmiş? Onu da bir incelemek istiyorum sizler için. Bir fikir oluşsun. Bakın burada yüz altmış bir sekize doğru gitmeye çalışıyor.
Burada kırmış, aşağıda destekler çalışıp yüz altmış bir sekize doğru gidebilir. yetmiş yedi dolar şu an için hedef gibi görünüyor sevgili dostlar. Yine buradaki kısa vadedeki trend akımı nereye gitmiş? Şuna da bir göz atalım. Bakın bu yine yüz altmış bir sekizi her türlü geçmiş ve üzerine kapanışlar gerçekleştirmiş. Yani burada sekiz dolardan üç dolara ve burada bir ana akım trendi çizdiğimiz zaman Fibonacci'ye göre bu akımları tek tek geçerek kırıp ilerlemiş sevgili dostlar. Yine buradaki görüntüyü göz atmak istiyorum. Evet, burada yine yüz altmış bir seksene doğru bir yolculuk başlatmış ve bu bölgeyi geçmiş sevgili arkadaşlar. Yani Atom'da bu bölgeler önemli. yüz altmış bir seksenler önemli. Yine burada çizdiğimiz zaman yüz altmış bir seksen bölgesine gitme ihtimalinin oluşabileceğini görebiliyoruz. O da yetmiş üç dolar. Zaten bizim şurada trend akımımızda seksen dolarlara tekabül ediyordu Atom'da sevgili dostlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.